Hep Futbol'dan herkese merhabalar. Batuhan ben. 21. hafta oyuncu önerisi videomuzda birlikteyiz. 20. hafta maçları <clears throat> az önce tamamlandı. Biz de hiç fırsat, yani zaman geçmeden, hiç boşluk bırakmadan direkt 21. haftanın yayınını yapalım istedik. Kendimizi hazırladık. Az önce Trabzonspor Sivasspor maçı vardı. Az önce dediğim tabii 2 saat oldu. 4-0 bitti maç. Ve Trabzonspor'un galibiyetiyle 20. haftadaki maçlar tamamlandı. Evet, hemen hızlı bir şekilde yayınımıza başlayalım. Önce geçtiğimiz hafta yaptığımız maçlardaki tahminlerin sonuçlarına bakalım. Ne yapmışız? Maçları yorumlamaya da başlayalım. Onun sonrasında da bu haftaki tahminlerimizi, skor önerilerimizi ve oyuncu önerilerimizi tek tek anlatacağız arkadaşlar. Evet, ilk maç Hatayspor 1, Galatasaray 1. Burada bu büyük bir sürpriz aslında tabii. Galatasaray'ın puan kaybını çok kişi beklemiyordu. Biz Osimhen'i bildik. Osimhen bu maçta bir gol attı. Başakşehir 2, Çaykur Rizespor 0. Bu maçı bilemedik. Ben bu maçta beraberlik bekliyordum. Aslında fırsat da geldi. Maç 1-0 iken Ghezzal penaltı kaçırdı Çaykur Rize'de. Maçın aslında geneline baktığımızda da maçın hakkı beraberlikti diyebilirim. Ama Başakşehir burada 1-0 öndeyken maçı zar zor bitirmeye çalışırken 90+10'da bir kontratakla ikinciyi de attı ve bu şekilde 3 puan da almasını bildi Başakşehir. Biz bu maçı bilemedik bu yüzden. Gaziantep Futbol Kulübü 0, Bodrum Futbol Kulübü 0. Bu maçın da berabere biteceğini düşünüyorduk. Maçın da beraberliğini bildik. Beşiktaş 0, Samsunspor 0. Bu maçı bilemedik. Ben burada bu hafta Beşiktaş'ın galibiyetini de aslında bekliyordum. Niye? Yeni bir teknik direktör Solskjaer'le anlaştılar bildiğiniz gibi. Hani Solskjaer maçı da izlemeye gelmişti ama Beşiktaş o tepkiyi veremedi aslında takım olarak. Belki bu hafta verir. Onu da biraz sonra konuşacağız zaten. Göztepe 1, Antalyaspor 0. Göztepe galibiyetini bildik. Kaleci Lis clean sheet, onu bildik. Miroshi'yi bildik, o da clean sheet'le. Calma Silva clean sheet, onu da bildik. İkisini birden yazmıştık çünkü Calma biraz daha ortaya doğru yakın oynuyor bildiğiniz gibi. Ve Juan Santos demiştik. Juan Santos da bir gol attı, onu da bilmiş olduk. Konyaspor 3, Kasımpaşa 3. Bu haftanın belki en güzel maçlarından biri. Belki en güzel maçıydı. Bu maçın da berabere biteceğini düşünüyorduk. Maçın beraberliğini bildik. Adana Demirspor 0, Fenerbahçe 4. Maçın skorunu bildik arkadaşlar. 4-0 Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyordum. Geçen haftaki yayında zaten görebilirsiniz. Fenerbahçe 4-0 kazandı. Fenerbahçe galibiyeti, İrfan Can Eğribayat clean sheet. Biliyorsunuz burada yayında Livakovic yazmıştım. O gün Livakovic'in sakatlandığı açıklandı. Ben de yayının altına hemen zaten İrfan Can Eğribayat'ı yazabilirsiniz demiştim. İrfan Can Eğribayat oynadı ve gol yemedi. Tadic'i bildik. Sonradan girdi oyuna ama 2 asist yaptı maçta. Edin Dzeko'yu bildik. Bir gol attı. Ve Yusuf En-Nesyri'yi bildik. 2 gol 1 asist yaptı Yusuf En-Nesyri. Eyüpspor 3, Alanyaspor 0. Eyüpspor'un galibiyetini bildik. Mame Thiam'ı bildik. Bir gol attı Mame Thiam ve Ahmet Kutucu'yu bildik. Ahmet Kutucu da bir asist yaptı. Ve son olarak Trabzonspor 4, Sivasspor 0. Trabzonspor'un galibiyetini bildik. Trabzonspor'dan Uğurcan ve Malheiro'yu bildik. Clean sheet'le. Edin Visca'yı bildik. Bir asist yaptı ve Simon Banza, o da bir gol attı. Tabii Simon Banza bir de penaltı kaçırdı. Onu da atsa 2 gol atmış olacak.
Evet, cezalılar Adana Demirspor'da iki cezalı var bu hafta. Yusuf Barasi Fenerbahçe maçında kırmızı kart gördü ve İzzet Çelik de sarı kart görmüştü. İkisi cezalı. Samsunspor'da Van Drongelen Beşiktaş deplasmanında kırmızı kart gördü biliyorsunuz. O da cezalı. Gaziantep Futbol Kulübü'nde Maxim cezalı. Sivasspor'da Fode Koita cezalı. Bunlar o takımlarının, kendi takımlarının böyle direkleri, yani en iyi oyuncularından birileri, öyle söyleyeyim size. Onur Ergün cezalı Başakşehir'de. Gökdeniz Bayraktar Bodrum'da cezalı. Kaleci Ivan Grbic ve Mithat Pala Çaykur Rizespor'da cezalı. Eyüpspor'un her şeyi Mehmet Yam cezalı ve son olarak Lamine Diack Hatayspor'da cezalı olan oyuncular. Sakatlıklarda çok ekstra bir şey yok. Yani şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman Gravillon, Furkan, Tunahan bunlar zaten geçtiğimiz hafta sakattı. Yeni transfer Operi'nin sakatlığı var. Biraz devam edecek gibi görünüyor. Başakşehir'de Serdar Gürler hala sakat. Eyüpspor'da ekstra yeni bir sakat yok. Fenerbahçe'de Livakovic buraya eklendi biliyorsunuz. Oosterwolde Becao zaten sezonu kapatmıştı. Galatasaray'dan şeyi çıkarttık burada. Jakobs böyle hep sakatlığı var ama Jakobs'un oynuyor maçlarda gene. Biraz zorlasan da oynuyor. Zorlayarak oynuyor. Bu hafta da çıkarttık listeden. Gabriel Sara belki bu hafta oynar mı oynamaz mı bilmiyoruz. Onun için de hafta içi Galatasaray Avrupa maçında kadroda olacak, nasıl olacak ona bakmamız lazım. Ama ben gene oynayacağını çok düşünmüyorum Konya maçında. O riske girmez diye düşünüyorum Okan Buruk için. Gaziantep'i geçiyorum. Aynı isimler. Göztepe'de aynı isimler. Hatayspor'da aynı isim. Kasımpaşa'da aynı. Kayserispor'da aynı. Nazon'un sakatlığı var. Hala iyileşmedi Nazon. Ve ekstra olarak yeni bir isim yok. Trabzon'da Draguş'un zaten sakatlığı vardı bildiğiniz gibi. Draguş'un sakatlığı devam ediyor. Sakat listesi de bu kadar. Geçelim maçlara. İlk maç Samsunspor Gaziantep Futbol Kulübü maçı. Samsunspor geçen hafta Beşiktaş maçında iyi mücadele etti. Hani çok iyi oynadığı söylenemez. İyi mücadele etti. Aslında çok da güzel pozisyonlar da buldu. Bir iki tane çok net pozisyonu var. Tabii verdiği pozisyon da var orada. Rafa Silva'ya falan karşı karşıya kaçırdığı gol vardı bildiğiniz gibi. Samsunspor iyi oynuyor, iyi mücadele ediyor. Gerçekten takdire şayan bir oyun ortaya koyuyor. Burada kendi sahasında zaten özellikle iyiydi bir takım Samsunspor. Gaziantep geçtiğimiz hafta kendi sahasında Bodrum'u yenemedi. Kendi sahasında iyi bir performans gösteriyor ama deplasmanda kayıp Gaziantep'te. Böyle birkaç takım var zaten ligin içerisinde. Bu maçta da ben Samsunspor'un hem daha iyi takım olduğunu düşünüyorum, hem daha çok beğeniyorum oyununu, hem de iç saha avantajıyla çok net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Skor önerim 3-0. Clean sheet, yani gol yemeyeceğini düşünüyorum Samsunspor'un. Kalede Okan ve savunmada Marc Bola mutlaka yazılmalı. Orta sahada Holse ve ileride Marius zaten bu sene Samsunspor'un skor yükünü çeken isimler. Bu oyuncular mutlaka yazılmalı.
Geldik ikinci maçımızda Sivasspor Kayserispor maçı. Sivasspor Trabzonspor'a 4-0 yenildi bugün oynanan maçta. Yani evet kötü oynadı falan ama yani maç bir anda 3-0 oldu. Ne olduğunu şaşırdı Sivasspor. Zaten ondan sonra maç bitmişti orada. Ömer Erdoğan'la o istedikleri çıkışı bir türlü yakalayamadılar. Geçtiğimiz hafta baydı zaten. Bakalım ne yapacaklar. Geçtiğimiz hafta Alanya'da oynamışlardı. Ona baktım şimdi bir yandan çünkü oynamış olması lazım diye. Kayserispor bu haftayı bay geçti. Orada da sıkıntılar var. Sinan Kaloğlu'nun koltuğu sallantıda ne olacak ne bitecek belli değil. Bu maç bence son şansı Sinan Kaloğlu'nun. Ben Sivasspor'un bu tarz maçları kazanacağını düşünüyorum kendi sahasında. Skor önerim 2-1. Zaten iki takım arasında bir rekabet de var bu arada. Ama iç sahada Sivasspor taraftar desteğini de alacaktır ve kazanacaktır diyorum. Sivasspor'da Charisis ve Manay önereceğim isimler. Fode Koita da buraya yazılabilirdi ama o da cezalı, bugünkü maçta gördüğü kartla cezalı duruma düştü. Kayserispor'da Bahoken yazılabilecek tek isim diye düşünüyorum. Geçtik Alanyaspor Başakşehir maçına. Haftanın zor maçlarından birisi. Alanyaspor bu hafta deplasmanda yenildi Eyüpspor'a. Çok sahada varlık gösteremedi. Aslında evet Eyüpspor galibiyeti bekliyordum ama Alanyaspor'un gene hücum oynayan futbolla biraz daha etkili olacağını düşünüyordum, ne yalan söyleyeyim, ama o gelmedi bir türlü. Maça bir türlü içine giremediler. Her ne kadar ilk yarıda uzun süre maç 0-0 gitmesine rağmen yine giremediler. Başakşehir kendi sahasında Rizespor'u yendi 2-0. Çok mu iyi oynadı? Hayır. Piontek yoktu zaten, cezalıydı o maçta. Ama iyi mücadele ettiler. 1-0'dan sonra çok zorlandılar bu arada ama son 90+10'da maçın sonunda kontratakla ikinciyi buldular ve maçı da kazandılar. Ben bu maçta Alanyaspor tarafındayım. Alanyaspor'un maçı kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 2-1. Sami Hoca iç sahada bu tip maçlarda bu tip rakiplere karşı hızlı oyunu sonuca götürüyor takımlarını. Makuta ve Cordova önereceğim isimler Alanyaspor'da. Başakşehir'de cezası biten Piontek bu hafta yazılabilir. Geldik liderin maçına. Galatasaray bu hafta Hatay deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Yani Hatayspor belki ligin en zayıf takımı. Belki Adana Demirspor'dan daha zayıf bir takım ama Galatasaray puan kaybetti. İşte futbol böyle bir şey. Baktığınız zaman maçın ilk yarısı Galatasaray çok kötüydü ama ikinci yarı inanılmaz bastı. Yani ben televizyon başında yoruldum artık. Böyle Hatayspor'un futbolcuların yerinde olmak istemezdim. O kadar bastırdılar ama atamadılar. Yani Barış Alper'in, Yunus'un, Osimhen'in altı pastan kaçırdığı goller inanılmaz gerçekten. Top girmeyince girmiyor ve kazanamadılar. Zaten aslında yeterli pozisyonda girdiler yani Galatasaray ama bu puan kaybı çok ekstra çıktı Galatasaray açısından. Çünkü Galatasaray'ın ilerleyen haftalarda çok zor maçları da var. Konyaspor kendi sahasında Kasımpaşa'yla yani inanılmaz bir maç oynadı. 3 kere öne geçti, 3 kere yakalandı. 3-3 berabere kaldı. 1 puana razı oldu. Geçen hafta Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra bu hafta Kasımpaşa'yı yenmek istiyorlardı ama kazanamadılar. Ben de beraberlik bekledim o maçta. Ben bu maçta Galatasaray'ın iç sahada hata yapacağını düşünmüyorum. 2-0 gibi böyle net bir skorla kazanacaktır. Normalde daha farklı biter diye herkes düşünebilir ama Galatasaray'ın hafta içi bir Avrupa maçı var bildiğiniz gibi.
O yüzden ben biraz da yorgun olacaklarını düşünüyorum. Çok kasmayacağını düşünüyorum. Ama gol yemeden kazanacaklardır. Muslera ve Abdülkerim clean sheet sebebiyle yazılmalı. Onun dışında orta sahada Mertens ve ileride Osimhen önereceğim isimler. Çaykur Rizespor Adana Demirspor maçı. Çaykur Rizespor deplasmanda Başakşehir'e 2-0 yenildi. İyi mücadele etti. İlhan Palut çok daha iyi oynadıklarını söyledi ama çok katılmıyorum ona. Ama iyi mücadele etti Çaykur Rizespor gene. En azından bir puan hak etmişti o maçta. Adana Demirspor ise Fenerbahçe karşısında ilk yarı iyi direndi. Fenerbahçe çok kötüydü. Çok yanlış bir dizilişle çıktı aslında baktığınız zaman ama Adana Demirspor gene kendi açısından iyi direndi. İkinci yarı pozisyon da buldu bir tane Baras ile karşı karşıya kaleci İrfan Can'ı geçip golü atamadı orada. Ama sonrasında zaten bir gol yiyince maç çözüldü, direkt 4 oldu. Hatta daha da olabilirdi. Yani 7-8 bile olabilirdi maç bir anda. Öyle goller de kaçırdı Fenerbahçe. Ben Çaykur Rize'nin iç sahada bu maçta da hata yapacağını düşünmüyorum. Skor önerim 4-1. Ali Kulov savunma oyuncusu ama biliyorsunuz duran topları da kullanıyor bazen. Uzaktan şutları, güzel golleri de var. Ali Kulov'u öneriyorum. Ayrıca Ghezzal bu hafta penaltı kaçırdı ama gene penaltıları topun başına geçmeye devam edecektir Ghezzal. Aynı zamanda orta sahada bir de ekstra Varasanovic ve ileride Alisov önereceğim isimler Çaykur Rize'de. Adana Demirspor'da Yusuf Barasi yazılabilirdi ama o da cezalı. Çok önemli bir oyuncuydu o da Adana Demirspor açısından. Ayım Betov geçen hafta sonradan ikinci yarı girdi oyuna ama bu hafta Fenerbahçe maçında ama bu hafta ilk 11 başlayacaktır Ayım Betov. Ayım Betov yazılabilir. Ve Bodrum Futbol Kulübü Eyüpspor maçı. Bodrum deplasmanda Gaziantep'le berabere kaldı. Volkan Demirel yönetimle konuşup acil transferler istedi artık. Bu kadronun yeterli olmayacağını düşünüyor. Ki haklı olarak da yani biraz zayıf bir kadrosu var. Eyüpspor ise 3-0 kendisi aslında Alanyaspor'u yendi. Ligin flash takımlarından biri. Flash takım olmaya devam ediyor. Ve şimdi geçelim maçla ilgili tahminimize. Şimdi burada 2-1 yazıyor. Niye 2-1 yazıyor? Niye Bodrum hani bu kadar Eyüp iyi, Bodrum kötü niye? Ben bu haftanın sürprizi olarak Bodrum Futbol Kulübü'nü düşünüyorum. Bodrum'un Eyüp'ü yeneceğini düşünüyorum. Birincisi Bodrum'un artık son şansları gibi bu maça asılacaktır. İkincisi kendi sahası biraz Eyüpspor'la oynayan oyunculara biraz ters gelecektir. Genelde büyük takımda oynayan futbolculardan kurulu Eyüpspor. Üçüncüsü de Eyüpspor'un takımın belki her şeyi bu seneki en formda ismi Mehmet Yam cezalı. Şimdi bir oyuncuyla mı bu işler gidiyor? Mehmet Yam gerçekten Eyüpspor maçını canlı da izlerseniz takım içerisinde böyle maestro gibi yönetiyor takımı. Çok ve çok başarılı bir isim orada. Ve bu sene Mehmet Yamsız tek bir maç oynamış Eyüpspor. Tek tek bunlara da baktım. Konya deplasmanında 2-1 yenilmişler. Gerçekten sahada da çok da iyi değillerdi. Hatta son dakikada Alex çatmış diye hatırlıyorum maçı, golü de öyle yanlış hatırlamıyorsam. Ve ben bu maçta onun için sürpriz bekliyorum. Kendi adıma bakalım. Bodrum Futbol Kulübü'nün Eyüp'ü 2-1 yeneceğini düşünüyorum. Bodrumspor'da önereceğim isimler Musa Muhammed savunma görünüyor ama orta sahada hatta hücuma dönük de oynuyor. Çok hızlı çıkışları da var. Musa Muhammed ve Dimitrov'u öneriyorum. Puşkaş bu hafta önermeyeceğim onu. Eyüpspor'da da Ahmet Kutucu, Mehmet Yam'ın yokluğunda zaten o da formda. Ahmet Kutucu yazılabilir.
Geldik Antalyaspor Beşiktaş maçına. Antalyaspor bu hafta Göztepe deplasmanında 1-0 mağlup oldu. Emre Belözoğlu'nun ilk maçıydı. Hani ilk teknik, işte yeni bir teknik direktör, Göztepe zor bir deplasman. Hani 1-0 mağlup olmuştu. Herkes çok farklı bekliyordu. Ben de farklı bekliyordum. Ya demek ki iyi oynamışlar, iyi direnmişler. Hayır. Yani Göztepe akıl almaz goller de kaçırdı o maçta. Yani Antalyaspor çok daha fazla fark yiyebilirdi. Yani maç içerisinde bir etkisi de olmadı Antalyaspor oyuncuların saha içerisinde. Beşiktaş kendi sahasında Samsunspor'la berabere kaldı. Ole Solskjaer bu hafta maçı izlemeye geldi biliyorsunuz. Beşiktaş'ın hafta içi bir de maçı var. Bilbao'yla çarşamba akşamı oynayacak. Çarşamba akşamı oynayacak, evet. Tabii onun yorgunluğu da olacak ama yani Bilbao maçının sonucu ne olursa olsun, yenilse de yense de ilk lig maçında mutlaka asılacaklarını düşünüyorum. Antalyaspor'un kadrosu da çok iyi mi? Değil. Gene iyi oyuncular var içinde ama çok iyi değil kadrosu. O uyumu bir türlü sağlayamadılar. Hücum gücü biraz yüksek gibi ama savunma arkasında boşluklar veriyor. Ben Beşiktaş'ın çok zorlansa da 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Yani Beşiktaş yeni teknik direktörle anlaşmasaydı bu maça beraberlik derdim. Ama sırf hani Solskjaer'in bir o yeni teknik direktör gazıyla, dokunuşlarıyla maçı kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 2-1. Samudi'yi Antalyaspor'da öneriyorum. Beşiktaş'ta Rafa Silva ve Immobile dışına çıkmıyorum. Ve Fenerbahçe Göztepe maçına geldik. Fenerbahçe Adana Demir deplasmanında ilk yarı çok kötüydü ama ikinci yarı hemen zaten 1-2 oyuncu değişikliğiyle maçı aldı. Beklenen bir şeydi. Ben maçı izlerken de Fenerbahçe'nin 2 tane golü iptal edildi ama her an zaten gol geleceğim diyordu. Zaten bir golden sonra da maç koptu gitti. 4-0 kazandı deplasmanda. Hem En-Nesyri hem Tadic'in performansları zaten Fenerbahçe açısından sevindirici ama oyun olarak çok iyi değil hala Fenerbahçe. Özellikle Levent Mercan'ın, Oğuz Aydın'ın, Kostic'in, Mert Müldür'ün yani iki bek ve iki öndeki oyuncuların çok kötü performansları var. Bir türlü düzelmediler. Yani bir türlü düzelmedilerden kastım Levent zaten çok fazla şans bulmadı. Şimdi suçlamayalım. Oğuz Aydın ağır sakatlıktan çıktı. Suçlamayalım. Mert Müldür sağ bekte üçlü savunmanın sağında oynadı. Suçlama, suçlama, suçlama. Fenerbahçe iyiye doğru gitmiyor. Bu konuda bakma rakip Adana Demir olduğu için yani oradan biraz Fenerbahçe yırttı ama onun dışında bu hafta çok zorlanabilirdi. Gelelim Göztepe'ye. Göztepe'de kendi sahasında Antalyaspor'u 1-0 yendi. Çok gol kaçırdı. Romulo'yu aradılar. Romulo cezalıydı. Bu hafta ben yüksek ihtimal maça gideceğim. Fenerbahçe'nin ben kendi sahasında taraftar önünde yani hazır farkı da 6'ya indirmişken bu gazla kazanacağını düşünüyorum. Perşembe günü Lyon maçı var Fenerbahçe'nin aslında Kadıköy'de. O da çok zor bir maç, sert bir maç olacak. Ama gene ligde hata yapacağını düşünmüyorum. Skor önerim 3-1. Tadic, En-Nesyri ve Dzeko önereceğim isimler Fenerbahçe gene çift forvet çıkacaktır diye düşünüyorum. Göztepe'de cezası biten Romulo, Göztepe'nin en büyük gol silahıdır. Onun için Romulo yazılabilir. Ve son maçımız Kasımpaşa Hatayspor maçı. Kasımpaşa Hakan Keleş yönetiminde aslında çok da isteneni veremiyor. Deplasmanda Konyaspor'la 3-3 berabere kaldılar. 3 defa geriye düştüler. 3 kere yakaladılar rakibini.
Beraberlik bekliyordum o maçta ama Kasımpaşa'da mesela daha farklı oyuncular bekliyorum. Da Costa niye oynamıyor bilmiyorum. Sakat listesinde de yok, görmedim. Tekrar bakacağım ona. Eğer Da Costa sakat veya cezalı değil de sakat değilse o da yazılabilir burada bu arada. Onu da söyleyeyim. Hatayspor Galatasaray berabere kaldı ama yani ikinci yarı inanılmaz bir savunma. Maç bitmedi Hatayspor için. Ben o Galatasaray beraberliğinin bir morali olacağını falan, hani morali olur işte Kasımpaşa direnirler yenerler falan böyle bir şey düşünmüyorum. Kasımpaşa'nın kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim de 3-0. Kalede Gianniotis ve savunmada Gökhan Gül. Clean sheet sebebiyle. Gökhan Gül zaten bu hafta gol de attı. Gol de atıyor arada Gökhan Gül. Onu da mutlaka yazmak lazım. Orta sahada iki isim var. Brekalo ve Hajradinovic. Bu iki isim yazılabilir. Dediğim gibi Da Costa'yı göremedim. Da Costa bu hafta oynamadı. Maçta oynamasını bekliyordum. Bir sakatlığı falan da yoktu. Da Costa oynarsa eğer onunla ilgili bir haber çıkarsa Da Costa yazılabilir burada arkadaşlar. Evet, 21. hafta özelinde oyuncu önerisi ve maç skoru önerilerimiz bu şekildeydi. Biraz sonra kadro yayınımızı da yapacağız. Kadro yayını da atacağım, kanala atacağım. Aynı zamanda bir de düşük bütçeli kadro yayını yapıyoruz bildiğiniz gibi. Onu da geçen hafta başladım. Bu hafta onu da ekleyeceğim diyelim. Hep futboldan ayrılmayın arkadaşlar. Tekrar bir dahaki yayına görüşmek üzere. Hoşça kalın.